Buyur dayı, afiyet olsun. Yatacak yerin var mı senin dayı? Sana yatacak yer verelim. Yemeğini de. Kal burada. Temizlik işlerine bakarsın. Eftalya ortaya çıkana kadar misafirimiz olursun. Nasıl? Olur mu? Döner gelir yakında. Merak etme. Kimse uzun tutamaz onu.
Ali Kemal.
Buyur hacı.
Bak mahallede olanları duydum. Bizim evimiz sizin eviniz. Kapımız size her zaman açık. Bil istedim.
Sağ ol hacı. Sağ ol. Ama lüzum kalmayacak. Çıkmayacağız evden. Yine de sağ ol. Sana yaptığım onca şeyden sonra bana kapını açtın. Yürekli adamsın. Esas adamsın.
Onları yapan sen değilsin oğul. Steiner bozdu seni. Ben bilmez miyim senin içini? Yıllardır beraberiz.
Haklısın hacı. Sen de haklısın. Anam da haklı.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Neresi olursa gidiyoruz işte.
Gitmeyin. Sakın gitmeyin. Bu toprakları, bu vatanı bırakmayın. Bu kadar kolay vazgeçemezsiniz. Bu çocukları, bu bebekleri vatanlarından koparmayın.
Sana demesi kolay hemşire hanım. Senin kocan Yunan komutanı. O koruyup kollar tabii seni.
O adam benim kocam falan değil. Duydun mu? Ayrıca benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok. Bir sığındığım Allah var, bir tek ondan yardım beklerim ben. Şunu aklınıza iyice sokun. Siz neyseniz ben de oyum. Ama ben sizin gibi yapmayacağım ve buradan gitmeyeceğim kendi vatanımdan, kendi topraklarımdan. Bu kadar kolay vazgeçmeyeceğim. Siz de eğer giderseniz ömrünüz boyunca bu vatanı özleyerek yaşayacaksınız. Tabii buna yaşamak denirse.
Keşke diyeceksiniz, keşke ölseydim de terk etmeseydim kendi toprağımı. Gözünüz hep yollarda olacak. Bir gün ölürsem beni kendi topraklarıma gömün diye vasiyet edeceksiniz. Bu vatanda doğduk. Öleceksek bu vatanda ölelim ama gitmeyelim. Yalvarıyorum gitmeyin.
İndirin her şeyi. Gitmiyoruz.
Azize hemşire doğru söylüyor. Ölüm hak. Alnımızda yazıyorsa ölürüz. Kendi evimizde, kendi toprağımızda.
Gelsinler kovsunlar. Elin Yunan'ı alsın diye yapmadım ben o evi. Çocuklarımın rızkından kestim de yaptım. O rızkı kimseye yedirmem.
Sen ne kadar dirayetli, ne kadar yaman bir kadınsın Azize. Milleti yolundan döndürdün. Evsiz kalırsan benim evim senin evindir. Başımın üstünde yerin vardır bilesin.
Harika. Allah razı olsun senden.
Ah.
Anne tamam. Hadi bırak sen kafi yoruldun.
Bitmedi lakin bitecek. Azrail gelse alamaz canımı. Bu işi bitirmeden vermem.
Anne konuşma ama böyle.
Azrail'in dikilirim karşısına derim şöyle. Bir oğul doğurdum bu vatan için, o da gitti. İşte Azrail'e derim ki sabah bu işi bitirdikten sonra evden atılınca gelip al canımı. Oğlum da görsün, görsün de ıslah olur belki.
Hadi bakalım. Ben Hilal'lerin yanına gideyim.
Al kızım şunları.
Siz de kapıyı sürgüleyin, tamam mı?
Tamam, tamam. Tamam yavrum.
Kimseye açmayın sakın. Tamam anacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.